Selam arkadaşlar. Bu videomuzda parabolün x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğetlerin birbirine dik olduğu durumları inceleyeceğiz. Bunu uzun uzun ispat yöntemi var ama biz sonuç olarak nasıl yaklaşmamız gerektiğine dair bir çözüm yapacağız. Yine bu soru tipinin orijinden geçen teğetlerin birbirine dik olduğu durumu da e, eklemiş olduğum son shorts'ta var arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi burada e, y eşittir x kare eksi üç x artı a parabolüne, parabolün x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğetler birbirine dik olduğuna göre a kaçtır diye soruyor. Aslında kastedilen şey şudur. Onu kabaca göstermeye çalışalım. Bir tane parabolümüz var. Parabolümüze x ekseninden, x eksenini kestiği noktalardan çizilen şu şekildeki teğet doğruları birbirine dik olacak. Yine bu teğetlerin eğimlerini türev yardımıyla örneğin iki x eksi üç olarak bulup işte kesen noktalara farklı iki nokta ismi vererek uzun uzun ispatlar yapılmış. Bizim elde ettiğimiz ispatlardan elde ettiğimiz sonuçsa arkadaşlar, parabolün x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğetler birbirine dikse delta eşittir bir sonucuna ulaşıyoruz arkadaşlar. Orijinden geçen teğetler birbirine dikse delta eşittir eksi bir diyoruz. Şimdi biz delta eşittir bir için çözümü yaparsak b kare yani eksi üçün karesi eksi dört çarpı a çarpı c, c değerimiz burada a eşittir bir olacak. Buradan dokuz eksi dört a eşittir bir, dört a sekiz, a değeri iki bulunur. Yani sorumuzun cevabı B seçeneği olur arkadaşlar.